Zeynep?
Virajda dönerken ayağa kalktım.
Ayağa kalktın ama virajda dönerken değil, ne zaman yapacaksın? Düz giderken kalkacaksın.
Ama bir de virajda dönerken.
Tamam, virajda dönerken de yaptın ama genelde düz giderken yapılır, tamam mı?
Ama ben öğrendim bile çoktan.
Oo, seni gidi motorcu seni. Seni gidici o seni. Neredeyiz biz? Buranın adı ne?
Polis merkezi.
Ne yapıyoruz burada?
Dönme dolap.
Dönme dolap değil, ne yapıyoruz?
Motor sürüyoruz. Böyle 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 böyle. Hadi hadi hadi.
Çevir kafanı. Evet, kaskımızı da takıyoruz. Değil mi?
Anahtarı.
Evet.